ki öyle. Yani camilerimiz isterdik hep gençlerle dolsun ama.
Yani bereket büyüklerle beraberdir dediği Peygamberimizin bereket kalkıyor üstümüzden, farkında değiliz.
Mesela Ya.
Yani o ölen 90 yaşındaki İtalyan Hristiyandır. Evet, dini bizim dinimizden değildir ama bereket büyüklerle beraberdir diyor Peygamberimiz.
Hmm.
Ona bile yapılan iyilik bizim üstümüze gelecek belaları kaldırıyor.
Hmm.
Bizim o sığınacağımız büyükler gidiyor. Onun için dünyanın gözünün önünde olan bu kadar yaygın bir olayda Diyanet'in verdiği bu fetvadan dolayı Cuma ne kadar zaman sürecekse o kadar zaman bizden kalkar.
Hmm.
Biz Allah'ın huzurunda Ya Rabbi bize böyle bir fetva verildi. Bu güvendiğimiz ilim sahibi öyle yani yalancı değil, numara değil, baskıyla alınmış bir karar değil. Dolayısıyla siyasi bir karar değil. Biz buna uyduk dediğimiz zaman onun sıhhat şartlarını Allah Diyanet'e sorar.
Hmm.
Ama biz sorumlu değiliz. Biz öğle namazı kılmalıyız.
Eyvallah.
Ve onu yaptık. Allah kabul etsin.
Ama camiler açık olsa o zaman herkes ferdi olarak sorumlu cuma namazına gidip kılmakta yani.
Tabii ki. O farz-ı ayındır o zaman.
O farzı ayın oluyor o zaman.
Tabii ki.
Allah razı olsun. İyi de yönetildi. Bir de şey düşünüyorum. Hani özellikle cuma namazına giden ya da normal vakit namazlarına giden insanlar bu hastalığın hani açısından, perspektifinden baktığınızda risk grubu olabilecek. Hani 50 yaş ve üstü, 60 yaş ve üstü olduğu için bence çok isabetli oldu.
Tabii yani
Rabbim
taşıyıcılar, gençler, etkilenen yaşlılar genelde.
he, evet.
Fotoğraf o. Şimdi Cuma'ya her yaştan geliyorlar. Elbette 50 yaş üstü daha çok ama yani onlar daha çok bağlı devam ediyor ama sonuçta Cuma'ya gelen insanın hangisi virüslü hangisi değil ayırma imkanı olmadığı için o ihtimali ortadan kaldırmak için böyle yapılması doğru olan yani.
Hı hı. Hı hı. Bunu seçme şansımız yok. Evet. Şimdi doğru olan bu ama yine de geçen de şu su televizyonunu açtığımda Kabe'yi öyle gördüğümde gerçekten benim içim yandı yani.
Tabii ki
Çok üzüldüm öyle gördüğüm.
bir hüzündür o bir Müslüman olarak. Yani şöyle düşünün. Allah'ın vererek de Allah Allah'tır, alarak da Allah Allah'tır. Allah'ın aldığı nimetlere bakıp insanın utanacağı işler olur. Mesela şerefinizi alır Allah bazen.
Hmm.
Sizi çok haysiyetsiz bir duruma düşürür. Bir suçunuz vardır, bir yanlışınız vardır.
Allah muhafaza.
Şimdi bu insanı çok incitir, çok üzülür. Oğlun üzülür, anan üzülür, baban üzülür. Şimdi ümmeti Muhammed'in şerefini alıyor Allah elinden. Bütün insanların. Yani sadece sizin toplum gözünde bir sahtekar görünmeniz veya Ömer Döngeloğlu'nun çok kötü, ahlaksız, haysiyetsiz biri görünmesi beni ve ailemi üzer. Fakat şu anda ümmetin kıblesini almış Allah ellerinden, namazsız kalmış.
Mescid-i Aksa'dan namazı çekmiş Allah. Cuma camilerden Cuma'yı çekmiş Allah. Allah'ın bizden aldığı bu nimet hepimizi tabii ki üzecek, Müslüman olmamızın gereği. Hepimizi tabii ki incitecek ve Allah'a daha çok yalvaracağız ki bu nimeti bizden bir daha alma ya Rabbi diye dua edeceğiz.
İnşallah.
Yani bunun başka bir yolu yok.
İnşallah. Ben kendi adıma öyle bir karar aldım hocam. Allah nasip eder de şu musibet def olursa ben yani daha sık cami cemaatine katılmaya karar verdim. Yani bu ne kadar büyük bir nimetmiş. Ben kendi nefsime söylüyorum. O kadar şey yapmıyorduk. Belki üzerine düşmüyorduk. Ama bundan sonra benim için bir miladı olacak inşallah yani.
Yani Bekir abi, hepimiz yaşıyoruz işte. Dünya artık çok küçük bir köy bu internet iletişimle.
Hmm.
Ben bu kadar acının, bu kadar zulmün, bu kadar haksızlığın, bu dünyanın bunu kaldırmayacağını hadis-i şeriflerden de bizden önceki kavimlerin başına gelen musibetlerden de tahmin edebiliyordum.
Hmm.
Bunu birçok hocamız toplum yanlış anlar, kaos olur, yanlış anlaşılır diye söyleyemeyebilir.
Ha, olacağı buydu diyorsunuz yani.
Bu buraya gelecekti yani. Belki bundan ağırı bile olur. Niye?
İnşallah.
Ya Nuh peygamberin başına gelen tufan nedir yani? Toplumun işlediği suç nedir yani? Bir bakın.
Ya. Lut Aleyhisselam'ı
Şimdi Doğu Türkistan bir taraftan. Düşünün. Yani dünyanın bir tarafında insanlar zevkten aynı eski Doğu Roma veya Bizans dönemi gibi kusarcasına yiyor.
kudurmuş gibi.
Bir taraftan insanlar yani organları kesilip satılıyor. Sahipsiz, günahsız çocuklar, on binlerce ölü, kimsenin umurunda değil. Bu kadar haksızlık, bu kadar zulüm, bu kadar yani acımasızlık. Filistin'in başkentini alıyor, İsrail'e verdim diyor. Bunu Allah kabul eder mi yani? Sizin evinizin bir odasına bir eşkıya gelse, İstanbul'da bir mafya gelse, bu oda benim artık dese, bütün insanlar itiraz eder. Ya bir milletin vatanını bağıra bağırtıra bağırtıra elinden alıyor. Tabii ki insanlar susmuş olabilir, korkmuş olabilir, gücü yetmemiş olabilir. Ama sizin bütün planlarınızı, bütün tedbirlerinizi aklınıza hiç gelmeyen, bak bir deprem oluyor, hepimiz depremle ilgili çalışma yapıyoruz. Gücümüzü oraya teksif ediyoruz. Ama Allah bir virüs çıkarıyor. Deprem, meprem, bütün bildiklerinizi unutun, şimdi buna çalışın diyor. Şimdi buna çalışacağız. Bunun tedbirini bulacağız 9 ay sonra misal. Hiç bilmediğimiz bir şey çıkacak. Dolayısıyla biz aynı senin az önce dediğin gibi abi, kendi hatamızı anlayıp bir bir tek tek, Allah bir daha peygamber göndermeyecek.
Fert fert değil mi?
Yanlıştan vazgeçeceğiz. Camiye daha az gidiyorsak daha az çok gideceğiz.
Kabe'nin kıymetini bileceğiz. Kıblenin ne demek olduğunu, bizi nasıl birleştirdiğini. Hakikaten ben ağladım mesela o Kabe'nin boş kaldığı ilk gün fotoğrafları yoğun Instagram'da filan paylaşılınca ben ağladım resmi görünce. Yani insanın tabii ki bir Müslüman olarak utanç duyuyor. Niye? O yapanlar suçlu demiyorum. Yani Suud yönetimi bunu yanlış yaptı demiyorum. Adamlar olması gerekeni yaptı ama şekil acıtıcı bir şey yani. Sizin şerefinizi böyle çeker alırım diyor Allah bir anda. Çünkü bak Peygamberim diyor ki Kabe'nin taşlarının bir bir yıkıldığını, Habeşli birinin Kabe'yi yerle bir ettiğini görür gibiyim diyor. Şimdi bu hadisi şerif. Demek ki Kabe bir gün yıkılacak. Kabe'nin yıkılacağını bir hayal etsene. Boş kalışı ne kadar zor geliyor.
Allah muhafaza. Allah muhafaza.
Kabe'nin bütün Müslümanların gözünün önünde, bu kadar da canlı yayınların çoğaldığı bir dünyada Kabe'nin bir bir yıkıldığını ve Müslümanların bu kadar zillete düştüğünü bir düşünsene. Yani daha bundan kötüsü olacak derken bunları kastediyordum.
Hı hı.
Bu salgın hastalıklar sadece bedeni çürüten bir hastalık değil. Biz asıl bu salgının bizdeki başlayan salgının bir sonucu olduğunu görmemiz lazım.
Hı.
Bizde salgın bir namazsızlık vardı. Bizde salgın bir adam ayırma vardı. Bizde salgın bir merhametsizlik vardı.
Ahlaksızlık vardı.
Bizde salgın bir zalime karşı susma vardı. İşimden olurum, korkarım, bana dava açarlar diye. Bizde salgın bir yalancılık vardı. Bizde salgın bir yuva yıkma. Ya Müslüman insanlar yuva yıkan kanunlar çıkarıyorlar.
Hı.
Müslüman insanlar aileyi mahvediyorlar, kadını mahvediyorlar, erkeği mahvediyorlar ve buna kanuni düzenleme diyorlar. Tabii ki Allah buna sabretmeyecekti. Yani ben şuna inanıyorum bir Müslüman olarak. Biz tevbe edersek Allah bize merhamet eder. Çünkü her böyle azapla ilgili ayetlerin sonunda illellezine tabu der.
Ya.
Şayet geri dönerlerse. Allah hep bekliyor, açıyor, bir umut bırakıyor.
Orada kapıyı açıyor.
İnşallah ya her birimize bir bir yanlışımızdan dönüşe vesile olsun inşallah.
İnşallah bir dirilişe vesile olur. İnşallah. İnşallah hocam. Hocam yaktınız yüreğimi ya.
İnşallah.
O nasıl bir girişti ya?
Estağfurullah. Estağfurullah. Yani söylenmesi gerekeni söylemek bir vecibedir. Söylememek bir zillettir. Söylemeyip de kar mı diyoruz yani?
Yani şimdi baktığınızda hocam Kabe öyle. Kaç kaç önemli mabedimiz var bizim değil mi? Kabe öyle. Mescid-i Aksa öyle. Bu tarafa Mescid-i Nebevi.
Mescid-i Nebevi bugün bütün ibadetlere kapatıldı.
İşte gel burada Ayasofya böyle. Yani hocam onlarla beraber şimdi bütün camilerde kapandı virüs vesilesiyle.
Evet, Fatih Camii öyle.
Aslında toplum olarak tövbe etmeliyiz.
Evet, aklın kaldıramayacağı işler oluyor.
Ve Allah, evet, Allah yeniden başlayanların yardımcısıdır.
Yani
Rabbim bize yeniden temiz bir başlangıç yapmayı nasip etsin.
evet.
Yani uyanışa vesile olsun, bir dirilişe vesile olsun.
Allah'ın bunda çünkü bir muradı var, belli değil mi hocam? Yani Cenab-ı Allah bize bir şey anlatmaya çalışıyor bununla.
Mutlaka.
O dersi almayı nasip etsin Rabbim bize.
Amin.
Peki.
Amin.
Canım hocam, Ramazan'da izleyecek miyiz hocam? Soruyorlar arkadaşlar.
Ramazan'da zannediyorum bu sene televizyon programı yok gibi görünüyor. Bilmiyorum, bana şu ana kadar herhangi bir şey olmadı. Bildiğiniz
İnşallah sizi yine ekranlarda görürüz hocam.
hayırlısı, nasip, nasip, nasip.
İnşallah hayırlısıyla inşallah.